Merhabalar, hepiniz tez sunumumuza hoş geldiniz. Tezimizin adı Görme Engelli Bireylerin Romantik İlişkilerinde Karar Verme Becerisi. Araştırma grubu Mehmet Akif Turhan, Gülcan Kandilcioğlu, Gizem Kara, Gamze Ünal, Enes Can Kılınç. Sorumlu öğretim elemanları Doktor Uğur Özdemir, Araştırma Görevlisi Rukiye İnekçi. Araştırmanın sorunu, toplumun önemli bir kesimini oluşturan görme engelli bireyler çeşitli birçok sorunla karşı karşıya kalmaktadır. Görme yetersizliğinden etkilenmiş bireylerin en fazla sorun yaşadıkları alanlardan bazıları temel hak ve özgürlüklerine ulaşamamak ve topluma aktif katılımda bulunamamaktır. Bu durum görme engelli bireylerin toplumsal hayattan uzaklaşmasına ve sosyal izolasyonuna yol açmaktadır. İhtiyaçlarını yeterince karşılayamayan görme engelli bireyler toplumsal ilişkilere zaman ayıramamasıyla birlikte kendisini toplumun bir parçası olarak da hissedememekte ve bu sebeple yalnızlaşmaktadır. Görme engelli bireylerin sosyal becerilerini etkileyen bu engellerinin partner seçiminde aldıkları kararlara etkisi araştırmamızın problemini. Araştırmamızın amacı doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme becerilerini ölçmek ve partner seçimlerini etkileyen faktörlerden neler olduğunu saptamaktır. Bununla birlikte anketimize katılan bireylerin ve ailelerin sosyal demografik özelliklerinin partner seçimleri üzerinde etkili olup olmadığının ve doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde nasıl bir karar verme stili ve stratejilerini geliştirdiklerinin tespit edilmesi araştırmamızın amacını oluşturmaktadır. Alt amaçlarımız ise doğuştan görme engelli bireylerin engellerinin romantik ilişkilerinde etkileri nelerdir? Doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme süreçlerini etkileyen faktörler nelerdir? Doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme stilleri ve stratejileri nelerdir?
Doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerini sürdürebilme becerileri nasıldır? 3. Araştırmamızın soruları ya da denenceleri. Görme engellilik nedir? Romantik ilişkiler nedir? Doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme süreçlerini etkileyen faktörler nelerdir? Doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme stilleri ve stratejileri nasıldır? Araştırmanın yöntemi. Araştırmanın yönteminden bahsedecek olursak, araştırmamız nicel bir araştırmadır. Araştırmamız alan araştırması kapsamında ele alınmaktadır ve veri toplama yöntemi olarak anket metodu seçilmiştir. Yapılan ankette araştırmacılar tarafından oluşturulan partner seçimini etkileyen faktörler adlı soru formu, sosyal demografik bilgi formu ve gerekli izinler alınarak ilişkide karar verme ölçeği uygulanmış ve sonuçlar elde edilmiştir. Verilerin analizinde frekans dağılımı, T-testi, Ki-kare testi, ANOVA testi ve Pearson korelasyon testi uygulandı. Bulgular kısmı. Anketten elde ettiğimiz verilere göre katılımcıların %48,3'ü kadın, %51,7'si ise erkektir. Anketimize katılanların tamamı 18 yaş üstünde olup yaş ortalaması 33'tür. Katılımcıların %34,3'ü 30 yaş altı, %41,2'si 30 ve 39 yaşlar arasında, %20,5'i 40 ve 49 yaşları arasında, %3,4'ü ise 50 yaş ve üzerindedir. Katılımcıların eğitim düzeylerine bakıldığında %3,4'ünün ilkokul, %3,4'ünün ortaokul, %37,9'unun lise, %51,7'sinin üniversite ve %3,4'ünün lisans üstü eğitim aldıkları görülmektedir. Medeni durum bakımından katılımcıların %20,7'sini evli, %58,6'sını bekar, %17,2'sini boşanmış ve %3,4'ünü ise dul bireyler oluşturmaktadır. 3. Ankete katılan bireylere görme engellerinin bir sebebi olabileceği düşüncesinden yola çıkarak anne babalarının evlilik türleri sorulduğunda Katılımcıların ebeveynlerinin %17,2'sinin tanışıp görüşerek, %37,9'unun görücü usulü, %44,8'inin ise akraba evliliği evlilik türleri ile evlendikleri saptanmıştır. Bununla birlikte ankete katılan doğuştan görme engelli bireylerin partner seçimlerinde %96,6'sının tanışıp görüşmeyi, %3,4'ünün ise diğer evlilik türlerini tercih ettiği görülmektedir. Sonuç ve öneriler. Araştırma grubu olarak yaptığımız araştırma sonucunda doğuştan görme engelli bireylerin romantik ilişkilerinde karar verme becerilerini ve partner seçerken etkilendikleri faktörlerin görme engelleri ile arasında ilişki bulunmadığı ortaya koyulmuştur. Ayrıca görme engelli bireylerin demografik bilgilerinin de romantik ilişkilerinde karar verirken etkili olmadığı saptanmıştır. Her engelli birey gibi görme engelli bireyler de toplum tarafından yetersiz görülüp dışlanmaya maruz kalmaktadır. Toplumla ilişki kurarken zorluk yaşamaları onları yalnızlaştırmaktadır. Bu nedenle görme engelli bireylerin partner seçimlerinde bulunmadan önce kendi potansiyellerinin farkına varmaları, kendi iç dünyalarını tanımaları ve karar vermelerini etkileyen dinamikleri anlamaları için gerekli terapilere ve gelişim programlarına katılmaları önerilmektedir. Konu seçimi. Araştırma grubu olarak ilk toplantımızı gerçekleştiriyorduk. Toplantımızın uzun bir kısmı birbirimizi tanımamızla geçmişti. Toplantının sonuna doğru ortaya bir fikir atıldı. Tezimizin konusunu bizim şu an birbirimizle tanışmada gerçekleştirdiğimiz gibi insan ilişkileri üzerine olsun diye düşünüldü. Bunun üzerine herkes sosyal hizmet ile insan ilişkileri arasında bağlantı kurarak birçok fikir sundu. Birimiz görme engelli bireyler nasıl arkadaşlık kuruyorlar acaba dedi. Bir diğerimiz acaba nasıl aşık oluyorlar diye düşündü. Sonuç olarak herkes birçok fikir ortaya attı. Hep beraber bağlantılı fikirleri ve bizde merak uyandıran fikirleri düzenledik ve tezimizin konusunu belirlemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.